Yaratıcılığını konuştur.
Ne demek istiyorsun?
Erkeklere karşı kızlar en iyi yaratımı yapan yönetici olacak.
Önce ben gitmek istiyorum.
Sus çirkin, kızlar önce gider.
Bu kadar.
Evet, sadece bir merdiven.
Bir sayı. Sıradaki çocuk kim?
Kızlar çok zavallı.
Bu Nexus nedir?
Minecraft'ten cadı kazanı.
Güzel referans. Skor dört. Sıradaki kız.
Nexus, annesi için zaten bir kazan yaptı. Ha ha ha.
Peki sen ne yaptın Karen?
Tabii ki bir çift Gucci güneş gözlüğü.
Harika. Puan altı.
Bu kötü kokan kızlara gerçek sanatın ne olduğunu öğreteyim.
Vay, bu çok güzel. Bu ne?
Yer çekimi güncellemesi.
Ahaha, aynı görünüyor. Puan yedi.
Haha, bütün erkekler saçma. Zengin olduğum için kimsenin üstüne çıkamayacağı bir şey yapacağım.
Aman tanrım. Animasyonlu yapımı bu harikaydı. Son çocuğun kazanabilmesi için bunu aşması gerekiyor.
Ah hayır, ne yapacağım?
Haha, çok fena. O yönetici pozisyonu zaten benim.
Bacon'u denemeye mi çalışıyorsun?
O aptal. Ne inşa edeceğini bile bilmiyor.
Brick King'de bin yıldız kazanmamı sağlayan gizli tekniğimi kullanacağım.
Ne?
Gelecekteki gökdelenlerim hakkında ne düşünüyorsun?
Emily mi yoksa Bacon mı? Kim kazanmayı hak ediyor?